Hayatının damla damla akışını izle.
O zaman mavi çarpımızı aldık. Q skill'imize başlayacağız. Üst koridora gank çok mantıklı değil ama. Bakalım. Aşağıda mantıklı değil. Normal jungle'ımıza dönelim. Riot Games tekrardan Diana'ya buff attı arkadaşlar. Bakalım yaptıkları bir hata mıydı yoksa değil miydi? Ona bakacağız şimdi Diana jungle oynayarak. Yani bu karakter öyle bir karakter ki nerf atıyorlar, oynanılamaz oluyor. Buff atıyorlar, oyundaki en iyi jungle oluyor. Garip yani, dengelenmesi sıkıntı bir şampiyon. Tekrardan yaratıklara vurduğu hasarı arttırdılar pasifinden. Yani orman oynanmasını istiyorlar kısaca bu karakteri. Bakalım. Bakalım bu kostüm pasifi nasıl? Bir önceki pasifin neydi o? Ejderha katili mi neydi? Çok kötü. Onun pasifini anlamıyorsun. Ha, bunu anlıyorsun, güzel. Çok kötü ya o kostüm. Rezalet bir kostüm o. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun efendim. Sağ olun. Sağ olun efendim. Abi ikinci double açılıyor. Abi. Yardım aldığım için daha hızlı jungle dönmek istediğimden dolayı E açtım ve tek attım gördüğünüz gibi. Mavin GG. Mavi gitti Brand. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyor? Jungle'da ölüyor. Yo, ölmüyor Diana. Ne alaka? Kim dedi ölüyor diye. Mavi nasıl gitti ya? Oğlum ölmeyelim lan burada. Allah Allah. Lan nereden bildi lan? Buraya da totem bırakmış Shaco. Değil mi? Evet. 600. O ne? Vur vur. Kim öldü? Oh, nice job. Abi bu adam bunu çalmaya gelecek bu arada ya. Ben size bir şey diyeyim mi? O ne oğlum ya? Oo, parti var burada. Bizim Caitlyn minyon kesti. Burada parti. Shaco ne yapıyorsun oğlum Shaco? Brand! Brand! Ölecek değil mi adam o harekete ve ben asist alacağım. Ah ulan bir asist alsam. Ne oluyor bu maçta ya? Yine nasıl bir maça girdik ya? Benim üst jungle'ımı komple döndü mü? Yoksa kurtlarım bıraktı mı? Bakalım. Komple döndü üst jungle'ımı. Ya da bir şeyin bırakmış olması lazım ya. Sanki Gromp'u falan yok mu? <laughs> Ya bir ihtimal be abi, bir ihtimal. Vladimir vs Aurora var top lane'de. Fena kötü matchup. Vladimir için fena kötü matchup.
Çok güzel değil mi? Gün
Adamın ormanına girelim bakalım. Madem o bizim ormanımıza girdi, biz de onun ormanına girelim bakalım şöyle. Çok güzel. Güzel cevap. Aa, adamın red'i yok. Bir. Amanın.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Kuşlarını mı alacaksın? Direkt red'ine mi geleceksin? Ölmeyecek ki. Güzel. Sıkıntı yok. Adamın red'ine oynayabiliriz. Çok güzel. Harika oldu burası.
Ayın da zamanı gelecek.
Sok götünü. Sok götünü içeriye. Heh. Hoş geldin. Ne anlamı var şimdi bu hareketin? Ha, beni öldüreceksiniz. Okey. Yanlış yerden kaçıyorum.
Güneşin ışığına aldan.
Nasıl kaçabiliriz? Okey, planım var. Planım var. Planım var. Bir anda Yasuo gank.
Beni yıldıran.
Bir anda Yasuo gank. Yasuo'yu öldürdük buradan. Çok güzel. Diana Gaming. Tutuştur diyorsun da bir tanem ölüyorum ölüyorum. Sende kalmasını istiyorsun ki. Ben anladım seni de. Annen.
Geceye kucak aç.
Oh nice. Wukong fena tilt oldu. Adam bizim jungle'ımızdan başladı. Ben onun jungle'ına girdim. Fena tilt oldu adam. Geliyorum buraya. Acaba ejderhaya dalabilir miyim? Bir yandan da... Aha, Wukong'un durumu çok kötü.
Dinleyecekler.
O yüzden böyle bir rahatsızlık verelim kendisine. Tamam, sakin ol. Adam duvar atacak. Sakin ol. Shaco var. Evet. O ne ya? Tüm tuşlara basıyorsunuz ha? Öyle bir şey var mı ya? Ultim olsa double kill var ama ultim yok. Ve biz niye oynamıyoruz buraya? Zed'in ultisi yok mu? Allah Allah. Oynayabilirdik gibi geldi bana. Peki. Zaman kaybettik boşu boşuna. Kim Ignite attı? Shaco atmıştır. Shaco atmıştır. 6 oldum. Diana'nın 6'sı çok güzel. Diana ultisi varken çok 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 etkili bir karakter. Zaten sadece ultisi varken oynamamız gerekiyor. Ya 6 level'dan önce ultin yokken bu tarzı play'ler çok ideal değil.
Flash atacak, ulti atacak. Çok hızlı bir combo. Tamam. E skill olmadığı için bunu yapmak zorundaydım. Hızlı bir şekilde böcekleri de alalım bakalım. Gelirim oraya oynarım. Ignite dedim. Çok güzel E attık bu arada. Yoksa ölüyorduk. Ama böyle hep daha önce mi gelecek Yasuo? Ignite yedim adamdan. O E'yi öyle atmasam ölmüştüm. Ultim 20 saniye. Buna oynayabilir miyim acaba ya? Ana. Şu an beni görmüyor olması lazım adamların. Aa, Shago. Neden bu kadar ciddisin? Öldüm. Elveda. Elveda. Giderek vurayım hasar da Z tamamlasın. Aynen. Yine adamların takımı daha önce geldim. O zaman sadece ormanda ölelim, objektif yapmayalım. Öyle yapalım aynen. Ya trollemeye çalışmıyorum yani şu anda mantıklı olan şey bu çünkü. Madem arkadaşlarınız böyle oynuyor, takım arkadaşlarınız böyle oynuyor, ayak uydurmanız gerekiyor sizin de yani. Ben burada benim işime yarayacak şey orman dönmek. Ejderha almak aslında benim gücümü birazcık düşürüyor. Şuna çaktırmadan gank atacağım diye. Minyonlara bir çöksem gank atacağım diye. Aynen. Tam olarak, tam olarak. Z tersten combo. Öldüremedi adamı. Ultim var, oynayabiliriz. Geliyorum. Bait at adamlara. Evet, ulti at iki kişi. Çok güzel. Çok güzel. Diana ya, Diana ya. Hızlı bir şekilde dönelim bakalım bunu. Ya ben oh o Q ne? Agresif ayakkabıların çok fan değilim ben. Ultim gelsin, bot lane oynamayı planlıyorum tekrardan. Ama ultim lazım bana. Bot lane oynamadan önce. Her yerde görüş var ama ya.
Ölme evlat. Ah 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 ah. Aa, Triumph'tan. Aa, çok çok unlucky. Çok unlucky, bota gidiyorum. Çok unlucky Yasuo için. Ultim geldi. Şimdi bota oynayabiliriz. Koşalım koşalım koşalım. Neden bu kadar ciddisin? Shaco'nun ah. Dur bakalım. Flash'ını niye attım biliyor musunuz? Q atacak diye. Işınlanacağı yere doğru oynamak isterim. Ölür herhalde. Aynen. Nice. Ama ultiye bastı Q'ya basmak yerine.
Gün batıyor.
Aa, ölüyorum. Ulan bir manam olsa göreceksin o zaman da o hareketleri. Neden bu kadar ciddisini göreceksin o zaman da. Manam yok canım benim ya. Shen veya Galio ultisinin Warwick Q'su takip edebiliyor musun? Evet. Edebilirsin.
Ayın da zamanı gelecek.
Doğrudur. Vadinin alameti. Alabiliriz vadinin alametini. Ultim 20 saniye. Ultim yokken oynamak istemiyorum. Benim pasifim Liandry'i çalıştırıyor mu?
Güneşin ışığına
Hani oto atak atıp bir hasar vuruyorum ya. Hasar veren yetenekler ve rakipler. Yetenek değil ama benimki. Pasif işte. Sayılıyor mu ki acaba? Dur bakayım bir. Bir dakika. Deneme 1 2 3. Pasifimiz Liandry'i çalıştır. Oh. Karanlık çöküyor. Hop. Her ulti geldiğinde bu tarz play'ler yapabilirsiniz. Ama dikkatli dinleyin, izleyin. Sürekli büyük play yapmadan önce ya da oyun atmadan önce ultimi bekliyorum. Her zaman da söylüyorum size. Çünkü adam QER yaptınız, flash attı, ikinci E ile takip edip öldürebiliyorsunuz. Çok güzel, bunu da aldık. Base attık, bot lane'e gidelim. Yetenek değil bence ya. Auto atak sayılıyor bizim pasif. Dur bakayım. Bekleyin. <clears throat> 1, 2, 3. Aa, çalışıyor lan.
Beni dışlamayın.
Aa. Aa. Geliyorum. Dude. Çekilin yoldan. Bab.
Geceye kucak.
Smolder çık kanka, geliyorlar. Sağ ol kanka.
Güzel. Nasıl kurtulacağız buradan?
Ay ışığı.
Agresif oynamamız lazım. W. Ah, meceler gitti. Meceler gitti. Bende kalsın. Liander'de kalsın. Evet yani okey. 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 900 vuruyor smite'ım. Hayır ya. <laughs> Öldürmesene oğlum adamı. Pekala. Baktım çıkış yolum var mı? Yok. At flash'ı dedim. <clears throat> Çıkış yolum var mı acaba diye baktım. Yok yani. Takım neden kol vermiyorsun? Solo queue oynuyoruz. Ne kolundan bahsediyorsun canım benim? Solo queue'da sen adamlara şunu yapın bunu yapın dediğinde seni dinleyeceklerini mi sanıyorsun? Bir önemi var? Solo queue oynarken kol vermek diye bir şey yoktur. Sen 5 kişiye voice call'da değilsin ki. Baron Nashor falan alınması gerekiyordur. Oradan yardım isterim gelirlerse gelirler. Burada bir yerde. Yukarıdan golem alıyor olabilir.
Söylediklerimin hepsi
Dur bakalım. <laughs> Bu da öldü. Nice. Nice. Atakan alabilir miyiz? Alırız. Önce bir kule alalım.
ayın da zamanı.
Ya lose al. Yok, almayacağım. Aa, ölüyorum, şaka yapma. Atakan'a oynayabiliriz. Şunu alabilir misin? Mümkün müdür öyle bir şey? Pasif öyle bir vuruyor ki ormana bu arada. Baksana şuna. Bak. 763 ne demek ya? Oha. Hemen Atakan'a gidelim buradan. 25 MC stack yaptık. Hem tank olacağız hem tek atacağız. Artık şansları kalmadı. Oha, buna da tek attık. Çok iyi. Müthiş.
Geceye kucak.
Tamam. Sonsuz çaresizliği de aldık. Şimdi Zhonya alacağız. I'm coming.
Aa, değdi mi lan? Ha, yok. Minyonlar daha worth şu anda Yasuo'dan.
Gerçekleri göremiyorlar.
Minyonlar çok daha worth. XP'si ve Gold'u Yasuo'nun yani şundan çok daha worth. Kovalamaktan, zaman kaybetmekten ziyade bu hareket.
Ay
Smolder, gelecek misin bir wave daha buradan? Ahmet'e gitmişsin. Okey. Gelelim bakalım buraya. Mom!
gözlerinde
Değdi ama. Yani ölmem ya. Savaşmaya devam edersem ölmem. Öldü. Yanarak ölecek. Aa, E8'in hasar gitmemiş adama. What? Çok interesting. Okay boys. Okay boys. Sakin olun. Heyecan yapmayın. Sakin olun. Minyon sayımız ne durumda? Çok güzel. Diana zaten minyon kesmeyi çok seven bir karakter. Sen minyon sayını, skorun böyle olmasına gerek yok. Minyon sayını yüksek tut, zaten çok fazla şey başaracaksın. Çok güçlü bir karakter Diana.
gün batıyor. Gece yaklaşıyor.
Bu. Bu ama okey, öldü. Bana ölecek ona. Nice. <laughs> Bir wave daha alabilir miyim? Sırf Caitlyn'e gıcıklık. Nice. Çok güzel. Bir de Yasuo ölsün. Tadından yenmez. Uh oh. Dodge. <laughs> Tamam, full build it. Let's go. Damage var. Takip etme var. Tanklama var. Zaman kazandırma var. CC atma var. Hareket hızı var. Kalkan var. Ne ararsan var yani. Ne ararsan var.
Ayın da zamanı gelir.
Her şey var char'da. Rünler bu şekilde. Zaten jungle'ı bir saniye dönüyoruz. Gördüğümüzde yine tekliyoruz. Canımız azalmadan. Ve devam ediyoruz. O ne? O ne?
Güneş batmalı.
O ne? Kaç kişiye savaşıyorum ben şu an? Ölmem ki yani, sürekli can fulluyorum. Mümkün değil ölmem. Bak daha Zhonya'm var. Canımı görüyor musunuz ne kadar fazla doluyor? Her saniyede kaç can yeniliyorum görüyor musunuz? İnanılmaz bir eşya ya bu şeye, Diana'ya. Korkunç bir eşya. İşte tank olduğumuz için bu tarz durumlarda ölmeden adamları öldürebiliyoruz. Tek başımıza oyunu kazandık gibi bir şey aslında şu an baktığımız zaman. Geliyorlar bana, üstüme geliyorlar. 4 kişiyi öldürdüm az önce tanklayıp. Zhonya'm var hala da. Okey, o da öldü. Herkes üstüne geldi, hepsini öldürdük, ölmedik. Yasuo ne yapıyor? Yarıyor ya. Mahvolmuşu var, ebedisi var. Çok vuruyor Yasuo. W, Zhonya. Tamam da. E. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. 26 dakikada 229 milyon. 230 jungle olarak çok bu arada. Yani 19 skor katkısı, 19 kill, 8 asist, 233 CS çok fazla bu arada, aşırı fazla. Solo baron yapacağım. Solo baron yapacağım, yardım et.
Güneş bizi kör etmiş.
1200. Lan kuşunu tavuğunu çalacaktım ya. Geliyorum.
Bana inanmıyorlar.
Diana geliyor. Diana geliyor.
Kabul et.
Neden bu kadar? Bak buraya adım attığım anda fear yiyip ölüyorum. Her yer kutu. Her yer kutu.
Sesimi dinleyecekler.
<laughs> Hayır Vali Demir. Hayır Vali Demir yapma.
Çok güzel değil mi?
Burada Shaco. Tahmin edemedim. Vlad'ı öldürmeye gitmiş Shaco. <clears throat> Abi kuleler canlandı. Alo takım. Ben tek başıma öldüremem lan bunları. Of çok güzel combo. Oy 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 oy.
Uzaklaşmam lazım buradan. R flash kombosu yaptım az önce. Diana ile ulti attıktan sonra flash atarsanız, ki az önce gösterdim. Bir anda böyle tepki veremezler. Ne oluyor? Herkes burada Shaco. Ha, okey. Oh! GG. Diana Jungle. Şimdi Diana Jungle'dan birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. Diana Jungle şu an bufflandığı için oynanılabilir. Benim önerdiğim lig yükselmek için şu anki metada sıralama yapmam gerekirse, tier list yapmam gerekirse hala da Warwick'le Mastery kolaylık ve güç skalası bakımından en başta. Ama Pantheon, Xin Zhao, Jarvan, Diana gibi karakter, bak Viego'yu falan eklemiyorum, fark etmişsinizdir. Bu tarzda karakterleri oynarsanız çok daha rahat lig yükselebilirsiniz. Özellikle de Warwick, Mastery, Diana ve Pantheon. İnanılmaz etkili şampiyonlar. Evet, bunun Ekko'su var, bunun Evelynn'i var ama bence bunlar kadar etkili olamayacaksınız Ekko ve Evelynn'le. Onlar biraz daha farklı karakterler Diana'dan. Çünkü Diana'nın daha esnek boyutları var az önce yaptığımız gibi. Dolayısıyla lig yükselmek için Master'a kadar da kasabilirsiniz. Yani bronzdan da çıkabilirsiniz. Plattan zümrüt de olabilirsiniz. Zümrütten elmas da olabilirsiniz. Fark etmez. Bu karaktere buff attılar. Bu karakter çok hızlı jungle dönüyor. Bu karakter çok tank. Çok fazla damage'ı var. Kaçamıyorsun. Savaşamıyorsun. Böyle bir karakter. Oynayın. Oynattırın. Deneyin. Hadi bakalım.